Mutfağımdan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle hem doyurucu hem lezzetli, kahvaltı sofralarınıza çok yakışacak yumurtalı patates tarifi paylaşacağım. Özellikle yumurta yemeyen çocuklarınız için bir kahvaltı alternatifi olabilir. Mutlaka deneyin. Eminim pişman olmayacaksınız. Ben şöyle patateslerimizin kabuklarını soydum. Şimdi dilimleyelim. Küçük olmasına özen gösterin. Küp küp. Tavanızın boyutuna göre. İsterseniz bir yumurta bir patatesten bile yapabileceğiniz. Patateslerimizi dilimledik. Şimdi ocağımızın başına gidelim. Yağımızı ocakta biraz ısıtalım. Patateslerimizi kızartalım. Yağım ısındı. Ben şimdi patateslerimi yavaş yavaş içerisine. Patateslerim kızardı. Şöyle yanmaz bir tavaya alacağım onları ben. Biraz sonra yumurtayla buluşturalım. Yumurtalarımı kırdım arkadaşlar. Hatta çırpmaya bile başladım. İçerisine istediğiniz miktarda tuz atabilirsiniz. Biraz böyle kesik kesik olması gerekiyor. Burada maksat yumurtanın sarısıyla beyazın iyice birbirine karışması. Şimdi yumurtayı patatese dökelim.
Evet arkadaşlar, şöyle bir tabak yardımıyla ben şimdi patateslerimi ters düz edeceğim. Gördüğünüz gibi şöyle de kaydıracağım. Umarım görebilmişsinizdir. Evet, yumurtalı patatesimizin arka kısmı da pişti. Şöyle hemen bir kapak yardımıyla ters düz ettik. Umarım beğenmişsinizdir. Tarifi mutlaka deneyin. Çocukların da seveceği muhteşem bir tarif.